8. Bölüm Makam-ı İbrahim. Allah Teala'nın Mekke'deki şiar ve apaçık ayetlerinden biri de Makam-ı İbrahim'dir. Bu doğrultuda İmam Sadık aleyhisselama oradaki apaçık ayetler vardır. Ali İmran Suresi 97. ayeti kerimesinden murat nedir diye sorulduğunda şöyle buyurur. Kabe'nin inşası esnasında İbrahim'in üzerine çıktığı ve ayaklarının iz bıraktığı taş, yani Makam-ı İbrahim, Hacer-i Esved ve İsmail'in indiği yerdir. Bu taş ilk zamanlar Kabe'nin kenarında orta yerde bulunmaktaydı. Sonra onu yeri değiştirilmesin diye mültezemin üzerine koydular. Günümüzde ise makam belirgin bir konuma sahip olup metal bir mahfaza içerisinde korunmaktadır. Makam-ı İbrahim'in yerinin değiştirildiğine dair bazı hadisler varit olmuştur. Örneğin İmam Bakır aleyhisselam şöyle buyurur. Başlangıçta makam Kabe'nin duvarına yakın bir yerdeydi. İslam'dan önce onu şimdi bulunduğu yere taşıdılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem Mekke'nin fethinden sonra onu asıl yerine taşıdı. Lakin halifeler döneminde yeniden yerini değiştirdiler. Elbette makamın mevcut konumunun masum imamların onayına mazhar olması ve nübüvvet hanedanının bu durumun fıkhi sonuçları ile ilgili farklı bir beyanının bulunmaması dolayısıyla mevcut mekanda eda edilen namaz ve tavaf yeterli ve sahihtir. Tabii hatırlatmak gerekir ki bu rivayetin ilk bölümünde İmam Bakır aleyhisselam şöyle buyurur. Mescid-i Haram'ın sel baskınına uğradığı yıl ben de İmam Hüseyin aleyhisselamla beraber Mekke'deydim. Hazreti Seyyid-i Şüheda, Makam-ı İbrahim'in yok olmasından endişelenen halka hiçbir endişeniz olmasın. Sel asla Makam-ı İbrahim'i götüremez. Zira Yüce Allah onu kendi nişanesi kılmıştır. Dikkate şayan bir diğer noktada şu ki, orada apaçık ayetler vardır ayetine istinad ederek Mekke ile ilgili nazil olmuş ve bu ayetin kapsamına giren her şey mucizevi ve harikulade bir yöne sahiptir denilemez. Zira ayet kavramı sadece Salih'in devesi, ayın yarılması ve benzeri olağanüstü olgu ve olaylara delalet etmez. Ayet bazen tekvini bir nişane, bazen teşrii bir alamet ve bazen de hem tekvini hem de teşrii boyutları olan bir şiar anlamına gelir. Ayet, Hak Teâlâ'yı gösteren ve insanlara onu hatırlatan nişane ve alamet anlamına gelir.
Örneğin, siz her yüksek yere bir alamet dikerek eğleniyor musunuz? Ve biz bir ayetin hükmünü yürürlükten kaldırır veya onu unutturursak, yani ertelersek, mutlaka daha iyisini veya benzerini getiririz ayetlerinde ayet, alamet ve nişane anlamında kullanılmıştır. Demek ki insana Hak Teâlâ'yı hatırlatan her şeye ayet denmektedir. Bütün apaçık ayetlerin mutlaka harikulade ve tabiat üstü bir boyutunun olması gerekmez iddiasını teyit eden husus, yine söz konusu ayetin devamında yer alır. Oraya giren emniyette olur. Ali İmran Suresi 97. ayet. Bu cümle apaçık ayetler tabirinden sonra gelir ki icmalden sonra tafsil babından söz konusu emniyet apaçık ayetlerin bir örneği olarak gösterilir. Bu husus hiçbir harikuladelik olmaksızın Hakk'ı hatırlatan alamet ve ilahi nişanelerden sayılmıştır. Daha zarif bir ifade ve Üstad Allame Tabatabai'nin beyanıyla açıklayacak olursak, İbrahim'in makamı vardır. Oraya giren emniyette olur. Yoluna gücü yetenlerin o evi hac etmesi Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır cümlesinin apaçık ayetler tabiri için bir bedel olduğu söylenir. Lakin bu görüşü kabul edecek olsak dahi, burada sadece İbrahim'in makamı bedeldir denebilir. Diğer iki cümle, yani oraya giren emniyette olur ve yoluna gücü yetenlerin o evi hac etmesi Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır cümleleri bağımsız ve tek başına bir mana ifade eden cümleler olup iki hapsedilmiş bedel, yani girenin emniyeti ve gücü yetene haccın farz oluşuna delalet eder. Sadece İbrahim'in makamı apaçık ayetler tabirinin beyanıdır diyecek olursak, buradan çıkarabileceğimiz nükte şu olur. Gerçekten İbrahim hak dine yönelen, Allah'a itaat üzere bulunan tek başına bir ümmet idi. Ayetinde söz konusu olan tek başına bir ümmet nitelendirmesinde olduğu gibi, makamı İbrahim de onun ayak izi ve makamı da mucizevi bir hakikat olarak tek başına apaçık ayetler sayılmış ve tek başına bir ümmet bilinmiştir. Ayetler tabirinin çoğul olmasının bir diğer hikmeti de şöyle açıklanabilir. 1. Sert bir taş tıpkı hamur misali yumuşamıştır. 2. Taşın tamamı değil, belirli bir kısmı hamur gibi yumuşamıştır. 3. Belirli bir derinliğe kadar ayak izi belirmiş ve taşın geri kalan kısmı olduğu gibi kalmıştır. 4. Bu izi yok etmek isteyen tuğyancılara karşı korunmuştur. 5. İslam ülkelerindeki değerli eşya ve değerli ve kutsal bilinen kültür miraslarını çalma peşinde olan sanat eseri ve antik eşya hırsızlarının şerrinden muhafaza edilmiştir.
Apaçık ayetler tabirinin Makam-ı İbrahim dışında diğer birçok şeye, örneğin harem bölgesi sakinlerinin emniyette oluşu gibi Mekke ve haremi ilahide var olan diğer birçok hakikate de şamil geldiğini iddia edenler, çok açık oldukları için ayrıca dile gelmeyen ve Allah Teala'nın tasrih buyurmadığı birçok husus zikrederler. Örneğin 1. Kuşların Kabe'nin üzerinden uçmaması ve o bölgeye geldiklerinde yönlerini değiştirmeleri. 2. Kuşların Kabe'yi kirletmemesi. 3. Hayvanların harem bölgesinde barış içerisinde yaşamaları ve yırtıcıların dahi diğer hayvanlara saldırmaması. 4. Ashab-ı Fil örneğinde olduğu gibi Kabe'ye yönelik kötü emeller besleyen zalimlerin helak olması. 5. Hacıların ne bedensel ne de ruhsal açıdan yorgunluk ve bitkinlik hissetmemeleri ki ne kadar uzak ve meşakkatli yollardan gelmiş olurlarsa olsunlar, defalarca hac ziyaretleriyle müşerref olmayı arzularlar. Bu açıdan bakıldığında Makam-ı İbrahim, Allah'ın Mekke'de zuhur bulan sayısız ayet ve nişanelerinden biridir. Buna göre Yüce Allah, en genel çerçevesiyle ilahi nişanelerden bahsettikten sonra, özel olarak ve Hazreti İbrahim'in Kabe'yi inşa ederken üzerine çıktığı bu makamın önemi ve değerine binaen genel bir ifadeden sonra özel bir manayı zikretmek babından ona atıfta bulunmuştur. Orada apaçık ayetleri İbrahim'in makamı vardır. Oraya giren emniyette olur. Ali İmran Suresi 97. ayet. Zira onun ayak izleri sert ve pek bir taşın üzerinde kalmış ve onun mübarek ayak izi sadece o cansız taşın belirli bir bölgesinde ve belirli bir derinlikte günümüze kadar gelmiştir. Bunu bugün dahi apaçık bir şekilde görebilmekteyiz ki, bugün o taşın çevresini kuşatan metal kaplamanın yüzüne harem sorumluluğunun yerinde bir seçimiyle şu ayet işlenmiştir. Bunları koruyup gözetmek ona ağır gelmez. Bakara Suresi 255. ayet. Hatırlatma. Kuşların uçması ile ilgili söylenenlerin ispatı, bu hususa yöneltilen bazı eleştiriler göz önüne alındığında gayet zor olduğundan, apaçık ilahi ayetler kapsamında değerlendirilmesi de problemlidir. Makam-ı İbrahim nasıl şekillenmiştir? Makam-ı İbrahim'in nasıl şekillendiğine dair birkaç görüş ileri sürülmüştür. 1. Kabe'yi inşa ederken Hz. İbrahim bu taşın üzerine çıkıyordu. Bu esnada ilahi mucize eseri taş yumuşamış ve onun ayak izleri üzerinde kalmıştır. 2.
Hz. İbrahim ikinci kez Mekke'ye geldiğinde Hz. İsmail'in eşi atlarınızdan ininiz, sizleri yıkayayım demiş ve o ayaklarını bu taşın üzerine koymuş, sonra ayak izleri bu şekliyle kalmıştır. 3. İnsanlar arasında haccı ilan et emrini icra ederken bu taşın üzerine çıkmış ve insanları Kabe'ye gelerek hac farizasını eda etmeye çağırmıştır. İşte bu esnada ayak izleri bu taşın üzerinde kalmıştır. Hz. İbrahim'in çağrısı ve gelecek zamanlardaki tüm hacıların lebbeyk, lebbeyk diye cevap vermeleri hadisesiyle, ki bu hadise alelade bir olaydan daha ziyade ilahi misak hadisesine benzemektedir, ile ilgili rivayetlerden anlaşılan Kabe'nin duvarına bitişik duran bu taşın, onun Kabe'nin duvarlarını örerken üzerine çıktığı taş olduğu hususudur. Mamafih kesin ve herkesçe kabul gören husus, Hz. İbrahim'in ayağını sert bir taşın üzerine koyması, ayaklarının bu taşa iz bırakması ve bu izin günümüze kadar kalmış olmasıdır. İşte bu iz onun mucizesi olarak telakki edilmiştir. Ancak bu olayın hangi durumda vuku bulduğu, bu durumlardan birinde mi yoksa her üçünde mi sorusunun cevabını bu konuya dair rivayetlerde araştırmak gerekir. Bu mucizenin bir benzeri de Hz. Davud aleyhisselam hakkında gerçekleşmiştir. Buna göre Allah sert ve soğuk demiri onun ellerinde yumuşatmıştır. Andolsun Davud'a tarafımızdan bir üstünlük verdik. Ey dağlar ve kuşlar! Onunla beraber tesbih edin dedik. Ona demiri yumuşattık. Sebe suresi 10. ayet. Bu arada dikkate şayan bir diğer nükte, zırh yapmak hususunda talim ve öğretmek tabirinin kullanılmış olmasıdır. Ona sizin için zırh yapmayı öğrettik. Enbiya suresi 80. ayet. Zira zırh yapma zanaatı, bütün diğer bilim dalları ve zanaatlar gibi başkalarına öğretilebilir. Ancak sert ve soğuk demiri elle yumuşatmak harikulade bir iştir. Burada söz konusu olan demir çelik entegre fabrikası kurmak ki bu bir ilim ve sanayidir, mucize değildir. Bu yüzden biz ona demiri yumuşatmayı öğrettik diye buyurulmaz. Bilakis sert ve soğuk demirin Davud aleyhisselamın ellerinde yumuşadığından söz edilir. Aynı konu Makam-ı İbrahim için de geçerlidir. Bu iki farkla ki evvela burada konu biz ona taşı yumuşattık mealinde bir ilahi müdahaledir. Yani sert bir taş ilahi bir mucize eseri yumuşamış ve Hz. İbrahim'in mübarek ayakları onun üzerinde iz bırakacak kadar içine girmiştir.
İkincisi, söz konusu mucize Davud aleyhisselam için sürekliyken Hz. Halil aleyhisselam için geçici ve sadece bir olaya mahsus idi. Makamı İbrahim'de Hz. İbrahim'in mübarek ayaklarının izi muhafaza edilmiştir. Tıpkı Davud'un kıssasında demirin onun bedenini muhafaza ettiği gibi. Yukarıdaki malumat doğrultusunda bazı müfessirlerin apaçık ayetler tabirinin sırf alelade hususlara işaret ettiğine dair iddialarının zayıflığı da anlaşılmış olmalıdır. Şöyle diyorlar: Makam-ı İbrahim'den murat, Hz. İbrahim aleyhisselamın ibadet ettiği yerdir. Kabe ziyaretçileri de orada namaz kılmakla mükelleftirler. Siz de İbrahim'in makamından bir namaz yeri edinin. Bundan kasıt onun ayağını üzerine koyduğu ve ayak izini taşıyan taş değildir. Öyle olacak olsa dahi bu taş muhtemelen ilkin çamur yığını gibi bir şeyken Hz. Halil'in ayak izleri üzerinde kalmış ve bu yığın zamanla yapışkan bir hale gelmiş ve gitgide sertleşerek şimdiki kıvamını bulmuştur. Hatırlatma. A. Söz konusu taşın makam oluşu hakkında eğer Hz. İbrahim'in Kabe duvarlarını örerken üzerine çıktığı taş olduğu söylenecek olursa, şu iki husus göz önünde bulundurulmalıdır. 1. Bu durumda bu taşın Kabe'ye bitişik durması gerekir ki üzerine çıkıp duvar örülebilsin. 2. Bu taşın kesinlikle sabit bir yerde olmayıp Kabe'nin dört köşesine taşınmış ve bu Beyt-i Şerif'in her dört duvarı örülünceye kadar çevresinde gezdirilmiş olması gerekir. Evet, duvarlar örüldükten sonra Allah tarafından Hazreti İbrahim'e gelen bir emir gereğince söz konusu taş belirli bir yere yerleştirilmiş ve bu mevcut fıkhi ahkamın konusu olmuş olabilir. Dolayısıyla söz konusu iki hususa artık istinad edilemez ve şu iki husus da ispatlanmış olur. 1. Kabe ile belirli bir mesafede bulunuyor olması. 2. Sabit bir yerde bulunması. B. Eğer bu söz konusu taşın makam oluşunun sebebi Hz. İbrahim'in Mekke'ye yeniden döndüğünde Hz. İsmail'in eşi yıkasın diye mübarek ayaklarını onun üzerine koyması ise yukarıdaki hususların hiçbirini gündeme getirmemek gerekir. Yani ne Kabe'ye bitişik olması ne de sabit bir mevkinin bulunması bir problem teşkil etmez. Ancak mevcut konumunu onaylayacak muteber nakillere ihtiyaç doğar.
C. Daha önce de değindiğimiz üzere makamın hali hazırdaki mevkii masum imamlarca da onaylanmış ve bu hususa dair fıkhi ahkam sorgulanmamıştır. Dolayısıyla bu mevkide yapılan tavaf ve kılınan namazlar sahihtir. D. Mescid-i Haram'da makamın bulunduğu ve tavaf ve namaz mahalli olan mıntıkaya da makamı İbrahim denir. Ancak aynı şekilde Kabe'nin kendisi de bu isimle anılır. Nükte. İmam Seccad aleyhisselam şöyle buyurur. Tüm mekanların en faziletlisi rükün yani Hacer-i Esved ile makamı İbrahim arasındaki yerdir. Bu nükteye Huteym ile ilgili bölümde İmam Sadık aleyhisselamın nurani beyanında da işaret olunmuştu. İmam Bakır'dan rivayet olunur ki, rükün ile makam arası enbiya kabirleriyle doludur. Bu mekan İmam-ı Zaman Hazreti Bakiyetullah'ın evrensel kıyamının başlangıç noktasıdır. Bu itibarla da çok yüce ve özel bir öneme sahiptir. Bu doğrultuda İmam Bakır aleyhisselam şöyle buyurur. Ben Hazreti Kaim'in bir Aşura günü, bir cumartesi günü kıyam ettiğini görür gibiyim. O rükün ve makam arasındaki mevkide duracak ve Cebrail aleyhisselam insanları ona Allah için biate çağıracaktır. Sonra yeryüzü nasıl zulüm ve haksızlıkla dolmuşsa aynı şekilde adaletle dolduracaktır. 9. Bölüm. Zemzem. Zemzem suyu Hazreti İbrahim Halil'in ailesinin yüzü suyu hürmetine ortaya çıkmıştır. Zira rivayete göre o, Allah'ın emri mucibince yeni doğmuş oğlunu annesi Hacer'le birlikte Mekke'nin ekin ekilmez, koyun güdülmez topraklarına götürüp bırakmış, susayan yavrusuna su bulmak ümidiyle anne bu vadide bir insan olsun yok mu feryadıyla Safa ve Merve tepeleri arasında 7 kez koştururken ansızın küçük yavrusunun ayakları altından bir pınarın fışkırdığını görmüştür. Bu pınar aradan binlerce yıl geçmesine rağmen bugün dahi halen kaynayıp durmaktadır. Dahası nice yeni kuyular açılmıştır. Oysa Mekke kar yağışının olmadığı bir coğrafyada bulunmaktadır ve Allah gökten bir su indirdi, onu yerdeki kaynaklara yerleştirdi. Zümer suresi 21. ayetine konu olan yağmuru bol bir iklime de sahip değildir. Mekke'nin altında yeraltı su yollarının bulunduğuna dair iddialar ise henüz doğrulanmamıştır. Binaenaleyh Zemzem'in çıkışı söz konusu iklimsel şartlara rağmen binlerce yıl kaynayıp durması ve ayrıca şifa kaynağı olup bozulmadan korunmuş olması gibi niteliklerin her biri kendi başına mucizevi birer niteliktir.
Dolayısıyla zemzem Allah'ın apaçık ayetleri zümresinden sayılabilir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Tüm yeryüzü sathındaki en güzel su zemzemdir. Bu su hangi niyetle içilirse o doğrultuda sonuç verir. Demek ki hasta bir insan şifa niyetine içtiği zaman Allah ona şifa verir. Açlığını bastırmak gayesiyle içini doyurur ve başka bir hacetinin reva bulmasını niyaz edenin haceti giderilir. Zemzemin şifa vesilesi olduğu hususunda İmam Sadık aleyhisselam şöyle buyurur: Zemzem suyu bütün hastalıklara şifadır. Allah Resulü zemzem suyunu her içtiğinde Allah'tan faydalı bir ilim, bol rızık ve tüm hastalıklardan şifa dilerdi. Allah'ım, ben faydalı bir ilim, bol rızık ve tüm hastalıklardan şifa niyaz ediyorum. İşte bu yüzden Beytüllahil Haram ziyaretçilerinin bu sudan bir miktar içtikten sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve alihi ve selleme tabi olmak adına Allah'ım bunu bana faydalı ilim kıl diye dua etmeleri müstehaptır. Resul-i Ekrem Mekke'deyken zemzem suyunu kullanırdı. Medine'ye hicret ettikten sonra ise bu suya olan aşırı sevgisinden dolayı kendisine zemzem suyu hediye getirilmesini ister ve benim için hediye olarak zemzem suyu getirin diye buyururdu. Bu yüzden Mekke'ye giden ziyaretçiler dönüşlerinde Resul-i Ekrem için hediye olarak zemzem suyu getirir ve o da bu hediyeyi kabul buyururdu. Zemzem hakkında birkaç nükte. 1. İmam Sadık'tan farklı kanallarla rivayet olunan rivayetler esasınca zemzem aşağıdaki isimlerle de alınır. Rakteti Cebrail, Sukya İsmail, Hufeyreti İsmail, Hufeyreti Abdülmuttalip, Zemzem, Madnune yani Madgune, Madmune, Masune-i Sukya, Taamı Tam, Taam, Mat'am, Şifai Sukum, Bera, Erreda, Şeb'e, Ta'am, Erreva. Zemzem pınarının Mednune ya da Madgune diye anılmasının hikmeti şudur. Her ne kadar bu pınar İsmail ve Hacer zamanında ortaya çıkmış olsa da tarihin bir evresinde kurumuş ve Abdülmuttalip tarafından yeniden onarılmıştır. Bu süre zarfında suyu kuruduğu için bu pınar Madhun ya da Madnun veya Masun yani muhafaza altına alınmış diye anılmıştır. Abdülmuttalip tarafından yeniden imar edilmiş olduğu için Abdülmuttalip kuyusu diye de isimlendirilir.
Beni Huzaye kabilesi Mekke'yi işgal ettiklerinde bu kuyuyu köreltmişlerdi. Ancak Abdülmuttalip mütevelli olduğu dönemde bu kuyuyu yeniden açıp onarmıştır. Daha sonra gelen hakim ve sultanlar eliyle de daha bir derinleştirilip genişletilmiştir. 2. Zemzem kelimesi hem Kabe'nin yakınında bulunan kuyu hem de o kuyunun suyu için kullanılan bir isimdir. 3. Zemzem kelimesi Arap edebiyatında olduğu gibi Fars edebiyatında da kutsiyet ve şöhrete sahiptir. Fars şairlerinin Zemzemle ilgili bazı şiirlerini şu beyitlerle örneklendirebiliriz. Onun bereketiyle senin haşmetin çıktı ortaya. İsmail'in ayağıyla zemzem nümayan oldu. Resulün fazileti rükün ve zemzemden tamamen kalkacak olsa, biri rükün denen bir taş, öteki zemzem kuyusunun tuzlu suyu. Kabe'miz bizim testinin bir köşesi, zemzemimiz işlenmemiş şarap, mushafımız bizim cem kadehindeki hat, virdimiz sabah. İyisiyle kötüsüyle öyle yaşa ki örfi, sen öldükten sonra Müslüman zemzemle yıkasın, Hindu yaksın seni. 4. Farsçada zemzem kelimesi yavaş ve aheste anlamlarına gelir. Ancak bu anlam bu kuyunun isimlendirilmesinde gözetilmemiştir. 5. Osmanlı Padişahı Sultan Süleyman, Zemzem kuyusunun çevresini 1,5 metre yüksekliğinde mermer bir duvarla çevirmiş, duvarın kenarında ise bir havuz yaptırmıştır. Harem hizmetlileri bu havuzu hacıların istifadesi için daima dolu tutarlar. Seçkinler zümresinden olanlar için ise doğrudan Zemzem kuyusundan su çekerler. 6. İnkarcıların suizanı ve iman ehlinin hüsnü zannı, zemzem suyuyla ilgili olumsuz ve olumlu birçok söylentinin yaygınlaşmasına zemin hazırlamıştır. Lakin ne olumlu hususların akli açıdan ihtimal dahilinde oluşu, ne de bu suyun kutsiyeti hakkında bir kuşku duyulabilir. Ancak her bir hususun tafsilatlı açıklaması, her hususun doğruluk derecesiyle alakalıdır. 7. Zemzem suyunun fazileti ve halkın bu suyun bereketiyle ilgili inancı, Mısır'daki bazı mescitlerde hizmet görenlerin bazı ilginç iddialarda bulunmalarına zemin hazırlamıştır. Örneğin Kahire'deki Hanefiler Mescidinde görev yapan bir hizmetli, Bu mescitte bulunan çeşmelerden birinin bir kanalla Zemzem kuyusuna bağlı olduğunu iddia etmiştir. Bu iddianın dayanağı efsane bile diyemeyeceğimiz bir hikayeye dayandırılır. Buna göre Mısırlı bir hacı Mekke'ye gittiğinde elindeki tas Zemzem kuyusuna düşer. Kahire'ye döndüğünde ise o tası söz konusu mescidin çeşmesinin yanında bulur. Bunun üzerine ahali bu çeşmeden bereket diler ve suyunu şifa niyetine içerler. 8. Kabe ziyaretçileri büyükçe bir kefen bezini zemzem suyuyla yıkar ve haremin bahçesine sererek kurutur ve onu ölünceye dek muhafaza ederlerdi. Sonra da öldükten sonra o bezle kefenlenmelerini vasiyet ederlerdi. 9. Zemzem suyunun kutsiyetine ve o kuyuda defnolunan herkesin uhrevi bereketlere nail olacağına inanan bazı çevreler bu hususta öylesine ileri giderler ki 1948 yılında Hintli bir hacı Zemzem kuyusu hizmetlilerinin bir anlık gafletinden faydalanarak kendisini kuyuya atar. Dalgıçlar büyük zahmetlere katlanarak söz konusu hacının cesedini bulup çıkardıktan sonra kuyuyu temizlemek adına suyunun büyük bir kısmını boşaltmak zorunda kalırlar. Tabii bu adamın akıbetinin rahmet mi yoksa gazapla mı sonuçlanacağını bir tek Allah bilir. 10. Araplar Zemzem'e özel bir kutsiyet atfederlerdi. Onu haccın diğer rükünleriyle eşdeğer bilir, yeminleşme törenlerinde Zemzem'i makamı İbrahim'den önce dile getirirlerdi. Kabe'ye, Zemzem'e ve makama andolsun ki falan işi ben yapmadım. 11. Bazı pınarlar, su kaynakları ve kuyuların kutsal sayılması sırf Müslümanlara özgü değildir. Zira örneğin Hindular Ganj Nehri ve Maden Gölü'nü kutsal bilirler. Hristiyanlar Beytül Mukaddes'in 20 kilometre doğusunda bulunan Ürdün Nehri'ni mukaddes bilir ve bu nehri şeriat suyu diye anarlar. Hristiyan ziyaretçiler bu su ile yıkanır ve ondan bereket umarlar. Dönüş yolunda ise yakınlarına hediye olarak götürürler. Rus ve Kıpti Hristiyanlar bu konu hakkında diğerlerine göre daha güçlü bir inanca sahiptirler. Hatırlatma: Muhammed Ferit Vecdi Bey'den yaptığımız bu alıntılar en baştan yeni bir yoruma tabi tutulmalıdır. Zira kendisi itikadi açıdan tevessül, şefaat ve teberrük gibi dini inançları akıl ve burhan çerçevesinde mütalaa edebilecek bir konumda değildir. Bu yüzden bu alıntıların doğruluk ve yanlışlığının mütalasından öte söz konusu şahsın konuyla ilgili bilimsel yaklaşımı düşündürücüdür.